Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ender ve bugün sizlerle birlikte kötü yorumlarınızı okuyorumun ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu seriye devam etmemi çok fazla isteyen vardı, ben de devam edeyim dedim. İkinci bölüme hepiniz hoş geldiniz öncelikle ve hemen hemen bundan bir hafta sonra da arkadaşlar yaptığınız güzel yorumlarla ilgili bir seri çekeceğim. Yani bunda kötü yorumlar ve iyi yorumlar serisi de gelecek arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Çünkü iyi yorumlarınızı da göstermek istedim sizlere. Öncelikle şundan bahsedeyim. Kötü yorumları okuyorum serisine ilk başladığım gün çok fazla, ondan sonraki günler falan yani kanala daha fazla küfürler falan gelmeye başladı sırf seriye katılabilmeleri için. Bunu bahseden YouTuber'lar da oldu zaten arkadaşlar. Ben de söyleyeyim dedim yani sizlere. Ben kimin bilerek küfür edip etmediğini anlıyorum yani. O yüzden öyle boşu boşuna küfür etmeyin. Zaten ben eski videolardan alıyorum arkadaşlar bazılarını. Bazılarını ise yeni videolardan alıyorum. Hani kim gerçek cidden küfür etmiş, kim etmemiş anlayabiliyorum yani hemen hemen. Tabi anlamadıklarım da oluyor bazen ama gene de anladıklarımı koymadım arkadaşlar dediğim gibi. Öyle boş boşuna da küfür edenlere yazıklar olsun buradan. Cidden üzdüler yani beni. Bu arada şundan da bahsedeyim. Video çıkma olayından bahsedeceğim şimdi. İyi yorum yapanlar video çıkmıyor, kötü yapanlar video çıkıyor diyenler şey yapmış. Haksızlık falan demişler bu olaya da. Ondan bahsedeyim. İyi yorumlar serisi de gelecek dediğim gibi güzel yorum yapanların da yorumlarını okuyacağım arkadaşlar. Neyse, bu bölümde tekrardan kötü yorumlara kaldığımız yerden devam edeceğiz dediğim gibi. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Son çektiğime 36.000 beğeni gelmişti. Ve şu anda da videoyu beğendiğinizi hissediyorum arkadaşlar. Buna da bir 20.000 beğeni gelirse gerçekten çok sevinirim. 20.000 beğeni geldiği takdirde arkadaşlar 3. bölüm gelecektir. 20.000 beğeni geldiği anda dediğim gibi 3. bölümü çekeceğim. Neyse ilk yoruma başlayalım o zaman arkadaşlar. Telefonunu sikeyim. Telefonumu nasıl sikeceksin abi? Bakar mısınız arkadaşlar, şu kadarcık bir deliği var yani bu deliği sikmesi için çok uğraşması gerekiyor ve hani buraya sokması için bile atomik bir penise ihtiyacı var. Büyük ihtimalle bu arkadaşımızın penisi baya baya bir küçük ki buraya sokacak yani, cidden yazık yani, harbiden inanamıyorum. Telefon sikmek nedir lan? Neyse. Amına koduğum salağı, para kazanmasan YouTube'da amacı ne? Tabi bot olduğun için YouTube sana az para veriyor. Hiçbir zaman arkadaşlar, şundan bu para olayından da bahsedeyim bu arada. Ben hiçbir zaman YouTube'a para kazanmak için başlamadım. YouTube her zaman benim hobim oldu arkadaşlar ve öyle de devam etti yani. Hani YouTube'dan kazandığım parayla da ne yaptığımı anlatayım. Yani söylemek de istemiyorum arkadaşlar, özel bir şey bu tabii ki ama inanın ki kendime saklamadım yani. Yaptığım şeyler de arkadaşlar hep kendi yani bilgisayarı geliştirdim, işte telefon, işte değişik değişik aksesuarlar yani öyle önemli bir şey de yapmadım yani. Bu arkadaş da burada bana bot demiş. Bot falan da değilim arkadaşlar. Bunu kaç kere söyledim. İnanmayanlar da var. Hatta You Know yayınında analytics'lerimi de göstermiştim. Üşenmesem gene gösteririm. Hani zaten Social Blade'den izlenmelerimi, aldığım aboneye falan hepsine tek tek bakabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde bot değilim. Hani bot olmamın imkanı bile yok. Yani aldığım yorumlar, like'lar, dislike'lar zaten bunları kanıtlıyor arkadaşlar. O yüzden siz de böyle yorumları görünce takmayın bence.
Amına koduğum malı, arkadan müzik sesi koymuşsun, bir bok anlaşılmıyor. Oç amına koyayım senin demiş bu gerizekalı herif de. Şimdi şunu da anlatayım, böyle adam akıllı eleştirenlere genelde pek bir şey demiyorum ama bu arkadaşın dediğine gerçekten inanamadım şu anda. Hani sesi kısmayı bilmiyor yani, adam akıllı söyleyebilir. Ender arkadaki müzik çok gelmiş, ilerleyen videolarda kısarsan sevinirim diyeceğine amına koyayım oç işte böyle geri zekalı geri zekalı küfür edenler var. Hani bunları ben veletleri gösteriyorum yani, şu anda yaşı küçük olan geri zekalıları ya da tek aklı küfür etmeye yeten malları gösteriyorum şu anda arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu geri zekalıları görüyorsunuz siz de yani. Bunları rezil etme amaçlı çekiyorum zaten ben bu videoyu, gördüğünüz üzere. Siz de görün yani bu malları ve bir daha da yapmasınlar yani. Gerçekten hala devam ediyorlar yani, anlamadım ben bunları. Saçma sapan şekilde küfür ediyorlar. Gerçekten ilginçler yani. Efsanesiniz dostlar. Senin sesini sikeyim. Ve bir tane değişik bir işaret yapmış sesini. Tamam bir dakika. Sesimi nasıl sikeceksin abi ya? Nasıl? Bütün yüksek abonelikleri mi Skype vermez, hepsi de mi piç demiş bu arkadaş da. Sanırım demek istediğim abonesi yüksek olan kanallar neden hiç Skype vermiyor, hepsi de mi piç demek istemiş burada sanırım. Arkadaşlar benim 18.000 abonem olduğu zaman bile hani Skype'ıma günde 1000 istek falan geliyordu yani. 1000 istek değil pardon. Yüzlerce mesaj falan geliyordu yani, gerçekten bayağı rahatsız ediyordu. Hani şu anda bile sizler için bir Skype açsam arkadaşlar hayvan gibi istek gelir ve hayvan gibi mesaj gelir. Hani bunlara cevap verene kadar zaten ömrüm biter yani. YouTube'da arada bir veriyorum fark ettiğiniz gibi ama hani bu kadar Skype'de mesaj vermesinin imkanı yok yani. Diğer YouTuber'lar da dahil arkadaşlar, bu imkansız bir şey neredeyse. Cidden çok zor yani. O yüzden piç olmak ne alaka yani, piçlik ne alaka? Şimdi böyle saçma sapan küfür edenlere inanamıyorum ya. Neyse diğer yoruma geçelim arkadaşlar. Uyuz oldum. İlk dış like yaragımın başı. Basi hatta yaragımın bası yaragımın. What? Evet, ilk dislike atmış. Helal. Helal. Helal piç helal. Helal. Hep uyuz oldum uyuz oldum diyorsun. Amcık hoşafı piç orospu çocuğu sinir ettim demiş bu Çağrı oyunda denen geri zekalı. Uyuz olma sebebim ağzıma yapışmış bir kelime bu kardeşim. Elimde olan bir şey değil bu. Uyuz olduğum zaman uyuz oldum diyorum yani. Eğer bu sana batıyorsa abonelikten çıkıp siktir olup gidebilirsin. Ya da adam akıllı uyuz oldum kelimesini çok kullanmayın der, beni rahatsız ediyor diyebilirsin. Ama burada gelip orospu çocuğu diyorsun. Gerçekten veletsin yani. Amına kodumunun malı diyorum. Başka bir şey demiyorum. Hani cidden yazık ya, yazık, cidden yazık. Bunlara diyecek bir şey yok yani. Çağrı sen oyun oynamaya devam et bakalım. Geri zekalı klavye bebesi ya. Cidden hani diyecek bir şey yok buna. Ender orospu yavşağı, bir dakika. Ender orospu pu yavşağı piç sokuk yarrak yeminle amcık babası Ender'i sikmiş. E tabi yavşak kesin hamiledir orospu.
Hangi dili konuşuyorsun? Bana konuştuğun dilden bahseder misin? Hani şu anlattığını bir sik anlamadım yani şu anda arkadaşlar. Gerçekten geri zekalı. Sanırım bu arkadaş da seriye girmek için yazdığı bir yorum ve gerçekten malca bir şey gördüğünüz üzere. Hani what the fuck is this yani, diyecek bir şey yok mu? O zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla kötü yorumları okuyorum istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve lütfen böyle yorumları atmayın arkadaşlar. Cidden beni üzüyorsunuz. Hani sırf seriye girmek için kanalı kirletmeyi bırakın lütfen. Bu hiçbir işe yaramıyor. Almıyorum zaten böyle küfür edenleri. Sizlerden tek istediğim güzel yorumlar atmaya çalışın. Eğer kanal, yani güzel yorum atın demiyorum size. Eğer zaten güzel yorumları görüyorum. Güzel yorumlar için de özel bir seri yapacağım arkadaşlar. Haftaya falan gelecek o da büyük ihtimalle. O geldiği zaman da güzel yorum yapan kardeşlerimi göstereceğim sizlere. Böyle saçma sapan küfür eden geri zekalıları takmayın yani arkadaşlar sizler de. Onları report falan dedim. Ben zaten kanaldan banlıyorum onları tek tek. O yüzden bir işe yaramayacak yani. Tek dedikleri işte orospu çocuğu mal mal küfür ediyorlar yani bunlar da. Hani diyecek bir şey yok arkadaşlar, bunlara da daha büyümemişler sanırım, yapacak bir şey yok. Neyse. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.